Aracımız Clio 5 Joy. Aracımıza anahtar kontaktayken anahtar üzerinden bagaj açma özelliği eklendi. Onun haricinde kumandadan cam açma, cam kapatma eklendi. Göstergeye dış sıcaklık, saat bilgisi eklendi. Beygir tork bilgisi geldi. Ve bu şekilde yakıt ortalaması gösteren ekran da var. Saat ayarı geldi buraya. Bunlar zaten diğerinde vardı. Multimedyadan navigasyon girildiği zaman buraya da navigasyon bilgisini gösteriyor. Navi ekranı da açıldı. Kullanıcıya hayırlı uğurlu olsun.